Burada da arkadaşlar bir tane Alfa Romeo Giulietta var. yüz yirmi beygirlik bu araba arkadaşlar. Sadece dört bin beş yüz kilometrede Nero Etna metalik siyah renge sahip. beş kapılı, benzinli. Manuel vites arkadaşlar. Ee, yirmi, iki bin yirmi model, bakın Ocak iki bin yirmide çıkmış e, trafiğe. yirmi iki bin dokuz yüz, yirmi iki bin altı yüz euro. Tabii ki jantlarını göstereyim size. Jantları beğendiniz mi? Ben çok beğenmedim. Ee, iki bin yirmi model bir araba için. Şu ön, ön farlar bana biraz Ferrari'yi hatırlattı arkadaşlar. Ee, şurada gri detay fena değil gibi. İçi nasıl? Sade gözüküyor. Çok böyle numarası yok. Arkadan da şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Giulietta. Şurada bir tane Alfa Romeo'nun Jeep'i var arkadaşlar. Alfa Romeo Stelvio iki nokta sıfır turbo on altı V. Ee, şimdi bu araba arkadaşlar iki yüz beygir motora sahip. Ee, iki bin on sekiz modelmiş arkadaşlar. yetmiş bin, altmış yedi bin kilometre yapmış. Benzinli, beş kapılı, otuz bin euro. Bakalım. Ben bu jantları beğenmedim arkadaşlar. Tabii ki yine zevk meselesi. Siz beğendiniz mi? Bilmiyorum. Eğer beğendiyseniz yorumlarda yazın. Şurada şunlar da galiba balans ayarının yapıldığı kısım. Bakın arkadan da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani biraz burada şey diyor, Neuzugang, yani yeni sıfır kilometre olmalı bu araba. Bakalım sıfır kilometre mi? Hayır, sıfır kilometre değil. Neden oraya yeni Neuzugang? Şöyle devam edelim bakalım başka neler var. Bilmiyorum, şu jantlar yani gözüm alıştıkça sever miyim acaba diye, diye düşünüyorum ama pek de alışamıyor insan, yani çok yuvarlak. Yine biraz evvel gördüğümüz model Stelvio modeli arkadaşlar. Bu araba e, Lusso iki nokta sıfır Turbo iki yüz seksen beygir arkadaşlar. Motor oldukça büyük. Tabii motor büyüyünce de fiyat da otomatikman elli iki bin euroya çıkmış. Bu araba sıfır mı? Bu araba muhtemelen sıfır arkadaşlar. Kilometresine yazmışlar mı? Ee, Kilometresini göremedim arkadaşlar. Siz videoda görebiliyorsanız sekiz vitesliymiş. Benzinli. beş kapılı. bin dokuz yüz doksan beş kübik santimetre motor hacmi var. Daha doğrusu şey hacmi var. Silindir hacmi. Burada bir tane daha yine Stelvio M Y yirmi. Ee, bu arabada arkadaşlar yine iki yüz seksen beygir, sekiz vites, benzinli. Bu da elli bin dokuz yüz. Şöyle biraz geriye doğru göstereyim. Türkiye'de satılıyor mu bu arabalar hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Genel olarak Alfa Romeo'ların ama e, güvenilirliği konusunda, yani uzun dönem gitmesi konusunda bazı endişeler olduğunu biliyorum. Stelvio Quadri, Quadrifoglio. Ha, quadri, quadri şey demek arkadaşlar, dört. Foglio da bakın buradaki bir, iki, üç, dört. Quadrifoglio bu demek aslında. Ee, yonca yaprağı. Ee, beş yüz on beygir arkadaşlar, bu ne? beş yüz on beygir. Zaten arabanın şuradaki e, hava alma kısımlarından burada bir anormal bir durum olduğu belliydi. beş yüz on beygir hayvani bir rakam arkadaşlar. Ee, böyle bir araba için. Kaç paraymış? dört kapılı arkadaşlar. E, sekiz vites. iki bin sekiz yüz doksan bir e, kübik santimetre santimetre küp e, şey hacmi var. E, motor hacmi var. Bu yakıtın yandığı odacıkların toplam hacmidir arkadaşlar. Ne kadar büyük olursa o oranda daha fazla e, yakıt püskürtebilirsiniz. Daha fazla yakıt püskürttüğünüz zaman da e, daha fazla yanma gücü elde edersiniz. Dolayısıyla arabanın performansı da o oranda artar. Tabii ki herhangi bir otomobil motoru tasarlarken tek bakılan kriter bu değildir. Bununla birlikte bakılması gereken birçok farklı kriter de vardır. Bir denge aranır. E, tek bir e, özelliğe bakılarak e, tasarım yapılmaz. Bakın arkadaşlar, bu arabanın fiyatı seksen bir bin dokuz yüz doksan euro. Yani lastikler, jantlar, dört yaprak, yonca yaprağı deniyor. Yonca yaprağı. Şöyle ha, seksen bir bin euroluk bir araba mı? Arkadaşlar seksen bir bin euro e, Almanya'da korkunç bir rakam bir araba için. E, siz eğer yani beş yüz on beygirlik bir Alfa Romeo'ya niye ihtiyacınız olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, tabii ki zevk, zevk sizin zevkiniz. Para, eğer ileride paranız olursa siz de kendi kendinize göre kararınızı verirsiniz.